Stardew Valley'de bu iki şeyi öğrenmeniz gerekiyor.
Eğer karakterinizin oturabildiği bir sandalye varsa onu kullanıp gizli ormana girebilirsiniz. Ama gizli ormanın kapısında girişte bir kütük bulunuyor ve bu kütüğü kırabilmek için minimum demir seviyesinde bir baltaya ihtiyacınız var. Aslında o baltaya ihtiyacınız yok. Eğer elinizdeki oturağı bu kısma, gizli ormanın bu kısmına koyarsanız ve sağ tıklayarak oturursanız bu şekilde çıkıp girebiliyorsunuz. Yine de keresteleri kesmek için bakır bir baltaya ihtiyacınız olacak. Çıkış için de aynı şekilde buraya koyup buradan çıkış sağlayabilirsiniz. Aynı sandalye taktiğini kullanarak henüz yapılmamış köprü elinize sandalye alarak bunun arkasına koyup zıplayıp geçip map'in dışına çıkıp
Psych!
hem bunun arkasında ne olduğunu görebilirsiniz. Hem de gördüğünüz gibi köprünün öbür tarafındaki kısım. Bu şekilde geçebilirsiniz. Hem gizli madene erişebilirsiniz hem de buradaki bütün madenlere erişebilirsiniz.